Survivor'da ödül oyunu sırasında gönüllüler takımında tansiyon oldukça yükselirken Barış Murat Yağcı ve Yasin Obuz arasında gerilim de en üst düzeye yükseldi. Öyle ki Barış Murat Yağcı ve Yasin Obuz yumruk yumruğa kavga etti. İzleyiciler de bu durumu büyük bir şaşkınlıkla karşıladı. Yaşanan bu kavganın ardından Survivor Barış ve Yasin diskalifiye mi oldu, elenecek mi sorularına yanıt aranmaya başlandı. Ödül oyunu sırasında gönüllüler takımı arasındaki tansiyon yükselirken Barış Murat Yağcı elindeki topu fırlatarak takımına yönelik söylemlerde bulundu. Bunun üzerine Yasin Obuz da Barış'a cevap verdi. Bu sırada gerilim yükseldi. Gönüllüler takımı yarışmacılarının ödül oyunu sırasında oldukça gerildiği gözüküyor. Dondurma olayında da karşılıklı atışmışlardı. Daha önceki haftalardan da aralarında gerilim bulunan Barış ile Yasin arasındaki sözlü tartışma yaşandı. Yaşanan tartışma bir anda büyürken ikili kavga etmeye başladı. Yasin ve Barış arasında yumruklar adeta havada uçuştu. Yaşanan bu durum Survivor Barış ve Yasin diskalifiye mi edilecek sorusunu akıllara getirdi. Survivor'ın önceki sezonlarında da böyle kavgalar yaşandığı biliniyor. Bu neticede Barış ve Yasin'in diskalifiye edilmesi bekleniyor. Bunun kararını Survivor'da Acun Ilıcalı ile birlikte ekibi karar vereceğini söylemişti. Ama yaptığımız gözlemler sonucunda Barış'ın potada olmasıyla beraber bu hafta eleneceğini düşünerek eleme değil de diskalifiye olarak yansıtılacağını düşünüyoruz. Yasin'e de son uyarı verilip ve bundan sonra herhangi bir olaya bu şekilde karışması durumunda diskalifiye edileceği konuşulmaktadır. Sizce tartışmadan sonra Barış mı yoksa Yasin mi diskalifiye olması gerekir? Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın.